Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere motor sürücümüzün kablolarını tanıtacağım. Buradaki kırmızı kablo bizim artı kablomuz. Batarya yönetim sisteminden gelen artı kablomuzu buradaki artı kablomuza bağlıyoruz. Aynı zamanda burada bordo bir ince kablomuz var. Bu da bizim enable kablomuz. Şu an artı ile birbirine bağlayarak kontak yapmamızı sağlıyor. Buradaki siyah kablomuz bizim eksi kablomuz. Batarya yönetim sisteminden gelen eksi kablomuzu buraya bağlıyoruz. Burada 3 tane faz kablomuz var. Yeşil, sarı, mavi olmak üzere. Aynı zamanda bunların karşılığı motorda da var. Üçlü faz kablosu. Orada da siyah, kahverengi, gri olmak üzere. Bunun bağlantılarını motor şemasındaki bağlantıya göre yapıyoruz. Burada beşli halife kablolarımız var. Bunların da bağlantısını şemadaki bağlantıya göre yapıyoruz. Onun dışında burada ileri ve geri vites olmak üzere kablomuz var. Bu kabloyu birbirine bağlarsak ileriye, kabloları birbirinden ayırırsak geriye gidiyor. Onun dışında bir de burada aracın hızlanması için bir vites kablomuz var. Şu anda sarı ve siyah birbirine bağlı. Siyahla maviyi bağlarsak aracımız bir tık daha yavaş gidiyor ama sarıyla siyahı bağlarsak en son limitte kullanmış oluyoruz. Bir de onun dışında burada gazımızın artısı bordo kablo, gazımızın eksisi şu siyah kablo, gazımızın referansı da yeşil kablo. Bunu da gaz pedalına bağlıyoruz. Sürücüde göstereceklerim bu kadar. Bu kablolarımızda batarya yönetim sistemimizden gelen artı kablolarımız ve eksi kablolarımız. Aracımızın motorundan gelen üçlü faz kabloları burada. Siyah, kahverengi ve gri. Siyah yeşile, kahverengi sarıya, gri de maviye bağlı. Aynı zamanda motorumuzdan gelen beşli halife kablosu da burada. Karşılığı sürücüye bağlı. Şu an için bu kombinasyonları videonun başında şemaya koydum. Şu an için aracın hem ileri gitmesi için hem de geri gitmesi için en iyi kombinasyon bu. Ama aracımızın gerisini iptal edecek olursak, ileriye gidecek olursak daha iyi kombinasyonlar da var. Ama şu an tek motor geriye gidiyoruz. Sol motor sadece geriye gidiyor. Ama ileri giderken iki motorla çalışıyor. Şu an için en iyi kombinasyonlar bu. Aracımızın ön panelinde ileri ve geri butonumuz var. Bu buton en aşağıdayken aracımızın sadece sol motoru geriye doğru gidiyor. Aracımızın butonu ortadayken sol motorumuz sadece ileriye gidiyor. Aracımızın butonu en üst konumdayken iki motor birden ileriye doğru gidiyor. Bu butonun kablo bağlantılarında ise sağ motor sürücümüzün enable kablosu, sol motor sürücümüzün ileri ve geri kablosu bu butona bağlanıyor.